Evet, e, şimdi kanal abonelerimize e, şifalı bitkilerin e, kullanılması hakkında bilgi vereceğiz. E, dikkatlice izleyin. Aynı zamanda e, hem videolarımızdan geçişler verirken hem de e, video altında bu açıklamaları aynı zamanda detaylıca bulabilirsiniz. E, şifalı bitkiler e, toplanırken nelere dikkat edilir? Kurutulurken ne yapmak lazım? Sıcak havada kurutma, serada kurutma nedir, ne değildir? Güneşte kurutma. Bunlarla ilgili bilgi vermeye devam edeceğiz size. E, şifalı bitkilerin bazen bütünü, bazen kökleri, kabukları, yaprakları, çiçekleri veya tohumları değişik şekilde kullanılmaya hazır hale getirilir. E, şifalı bitkiler elle veya makas veya bazı aletlerle toplanır. Toplanırken dikkat edilmesi gereken hususları şimdi sayıyoruz size. E, ilaçlama yapılan meyvelerin yakınlarından toplama yapılmaz. Bunu unutmuyoruz. Çevre kirliliği olan ve araçların geçtiği yol kenarındaki şifalı bitkiler de toplanmaz. Zira egzoz dumanının bitkiler üzerinde menfi etkileri mevcuttur. Ee, çiçek ve otlar nemli, sisli, yağmurlu günde veya üzerlerine çiğ düştüğü zaman da toplanmaz. Kabuklar yağmurlu günden sonra toplanmamalıdır. Ee, pardon, kabuklar yağmurlu günden sonra toplanmalıdır. Ee, kök, rızam ve yumrular yağmurundan sonra çıkarılmalıdır. Bu da unutulmamalı. Yapraklı bitkiler çiçek açmaya başladığı zaman toplanmalı. Çiçekler tamamen açılmadan evvel veya gonca halindeyken toplanmalı. Ee, toprak altı kısımları, kök ve yumrular bitkinin toprak üstündeki gövdesi kuruduktan sonra genellikle ilkbahar, sonbahar dönemlerinde toplanmalıdır. Ee, kabuklar bitki yapraklarını döktükten sonra meyve ve tohumlar olgunlaştıktan sonra toplanmalıdır. Bu şartlara uyulduğu takdirde şifalı bitkilerden mümkün olduğunca fazla istifade edilebilir. Ee, bu şartları mutlaka göz önünde bulunduracağız. İkincisi, güneşte kurutma yöntemini anlatıyoruz şimdi size. Bu metot ziya-, daha ziyade kök, gövde ve kabuklar için kullanılır. Zira güneş çiçek ve yaprakların rengini alır. Kurutulduktan ve kağıt, bez veya tahta ızgaralar üzerinde ağırlığın yüzde yetmiş seksen kısmını kaybedecek duruma gelene kadar kurutmaya devam etmelidir. Tümünü değil, burayı not alıyoruz. yüzde yetmiş ve seksen civarında kaybedene kadar. Ee, gölgede kurutma yöntemi de vardır. Bitkiler güneşle muhatap olmadan serin ve hava akımının bulunduğu yerlere sarılmalı, demetler halinde asılmalı ve küflenmemesi için zaman zaman demetler açılmalı ve alt üst edilmelidir. Bilhassa yaprak ve çiçeklerinin kurutulması bu metotla iyi netice vermektedir.
Ee, bir başka yöntem ise sıcak hava ile kurutma yöntemidir. Bunda da dolap veya oda içinde ızgara şeklinde raflar bulunan kapalı yerlere bitkiler serilir ve asılır. Sıcak hava veya soba ile içerisi ısıtılır. Üste konan aspiratörle bitkiden çıkan rutubet dışarı atılır. Kabuk, gövde, kök ve yapraklar çiçek zorlanmadan kurutulmuş olur. Ee, bunu da unutmuyoruz. Ee, son olarak e, sera gibi cam mekanlı sistemlerde kurutma. E, cam mekan içinde raflara ince tabaka halinde bitkiler serilir ve açılır. İçeride meydana gelen su buharı ve doymuş hava üste konan aspiratörle dışarı atılır. E, bu şekilde de e, her türlü şifalı bitkinin rahatlıkla kurutulması temin edilir. E, bu yöntemlerle bitkilerden azami derecede istifade edilir. Kanalımıza abone olun. E, Şifalı Bitkiler kanalına abone olursanız videolardan ilk sizin haberiniz olur. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.